Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinin ardından Asya bozkırlarında Ahmet Yesevi ile başlayan tasavvufi düşünce, Moğol saldırılarından kaçan Horasan erenleriyle Anadolu'ya kadar geldi. Bu dönemde Anadolu'nun dört bir yanında tekke ve zaviyeler sayesinde geniş çaplı bir tasavvufi gelenek oluştu. Gaza fikriyle hareket eden ve gazi kavramını ortaya çıkaran Türkler, tasavvufla da veli kavramını ortaya çıkardı. Tasavvufta amaçlanan, insanın kendi varlığını anlamlandırarak olgunluğa erişmesi, yani insanı kamil olmasıydı. Bunun için de tasavvufun üzerinde durduğu kavram görüldü ve gönül terbiyesi öncelikli amaçtı. Gönül kelimesi Farsça dil, Arapça kalp anlamında kullanılmaktadır. İnsanlığın manevi gücüne sevginin, nefretin, inancın, iyinin, kötünün, bütün duyguların ifadesine verilen ad olarak kabul edilmektedir. Batı kültüründe ontolojik varlık akla bağlıyken Doğu kültüründe daha çok gönül odaklı bir yaklaşım vardı. Dolayısıyla gönül, tasavvuf edebiyatının en önemli unsurlarından biri haline geldi. Yunus Emre'nin şiirlerinde de güçlü bir gönül söylemi göze çarpmaktaydı. Ona göre gönül hem Allah'ın ve aşkın tecelli ettiği bir mekan hem de sırların, hikmetin ve bilginin merkeziydi. Şiirlerinde gönüle bir kişilik atfederek onu somutlaştırdı. Örneğin onu taht, bağ, Kabe, arş, ev, saray, şehir, kale olarak isimlendirdi. Gönül çalabun tahtı, gönüle çalap bahtı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkarsa. Yunus Emre'nin üzerinde durduğu temel konulardan biri, insanların gönlüne girmek ve gönül yapmaktı. Gönül yapmak, Yunus'a göre Kabe'yi ziyaret etmek ve hacca gitmekle eşdeğerdi. Gönül yıkmaksa namazla kıyaslanıyordu. Yunus, bir kez dahi gönül kırmış olanın kıldığı namazın namaz olamayacağını belirtiyordu. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkarsa ifadeleriyle bunu yapanın her alemde bedbaht olacağını açıkça ifade ediyordu. Ayrıca ona göre gönül kıranın ilimden istifade etmesi mümkün değildi. İlmi amel ne aslı bir gönül yıktın usa, şeyhü danişmendü fakı, gönül yapan bulur hakı. Sen bir gönül yıktın usa, gerekse var yüz yıl oku gibi ifadelerinde de bu görülüyordu. Bir gönle girmeyi ve gönül yapmayı ise hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğun ve huzurun kaynağı olarak tanımlıyordu. Uçmak, uçmak dedi gün, kullarun yilte dügün, uçmagun sermayesi bir gönül itmek gerek derken gönül yapmayı cennetin sermayesi olarak değerlendiriyordu.
Ayrıca Yunus'un şiirlerinde dertli gönül kavramı dikkati çekiyordu. Onun dünyasında gönül yalnızca yapmak ve yıkmaktan ibaret değil, aynı zamanda bazı hastalıkları ve dertleri de içinde barındıran bir mekandı. Şiirlerinde zaman zaman gönlüyle mücadeleye giriyor, sabretmek, kadere dayanmak ve istikrarını korumak gibi durumları kabul ettirmeye çalışıyordu. Bunu şöyle ifade ediyordu. Niçe eğittim gönlüme var sabır eyle dek otur, şol dem dahı better olur, ögüdümü almaz benim. Sonuç olarak bugün şarkılarda, şiirlerde veya özlü sözlerde sıkça karşılaştığımız gönül kavramı belki de en derin anlamına Yunus'un beyitlerinde kavuştu. Şairler kocası, gönlü çok daha katmanlı bir hale getirerek gelecek nesillere bu kavram hakkında ders vermeyi unutmadı.